Kavga olması için hiçbir sebep yok. Hanım hasta, ben yasta. Garip Yadigâr bir şiir okuyacak bu hususta. Bakalım nasıl bir şiir okumuş, hanımına nasıl bir dil dökmüş, nasıl gönlünü almış ki şimdiye kadar hiç kavga olmamış. Sizlere o şiirimi takdim ediyorum. Aşk öğütür bizim değirim, değirmenimiz. Onun için bizim evde kavga yok. Sevgidir dinimiz, yoktur kinimiz. Onun için bizim evde kavga yok. Baş eğmişim sevdiğim bir zalime. Aşkla cevap verir her sualime. Kavga yapsam ne geçecek elime? Onun için bizim evde kavga yok. İsmim Sevecen'dir, soyadım Bilo. Tabanvay koşarım der ise alo. Hanım yüz kırk çeker, bense kırk kilo. Onun için bizim evde kavga yok. Hanım da bu arada arkada bak siyah elbise giymiş. Her gün sabah horoz ile kalkarım. Çayı demler, fırınımı yakarım. Uyanmış mı, horluyor mu bakarım. Onun için bizim evde kavga yok. Yar süslenir süslenirken bakarım. Mutluluğun doruğuna çıkarım. Her buseye üç beş altın takarım. Onun için bizim evde kavga yok.